Yine bir yumurta kırılmış burada.
Kümesistan.
Kümesistan kanalımızdan hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak bizi takip edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Ve gurklerimize bakalım. Tabi gurklerimize bakarken burada da bir yumurta var. Gene yumurtlamışlar. Sabah yumurtalar aldım. Bunlar akşam üzeri yumurtlamışlar. Buyur pamukçuğum. Buyur. Dinliyoruz seni. Bakalım bir. Kümesteki son durum neymiş? Tamam tamam tamam. Sen çeke çeke oraya mı çektin hepsini? Tamam. Burada da bir tane yatıyor arkadaşlar. Daha bir tane de şeyde yatıyor. Şu içeride yatıyor. Ona da bakalım. Bakın yine bir yumurta kırılmış burada. Gurk burada yatıyor. Bir tane yumurtaya operasyon yapmışlar. Çıkıyor mu? Çıkamamış mı? Göremiyorum da ya. Ona ben bir bakayım ona. Sus. Evet arkadaşlar. İyi ki bakmışım. Bakın. Kümesten şey yumurtadan çıkamamış. Ortaya sürüklenmiş. Son anda buldum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Bir ilke imza atıyoruz. Yani ölmüş sanmıştım ben bunu ama yaşıyormuş. İyi ki bakmışım. Bismillah. Tamam dur, senin kafanı ıslatmak lazım bir dakika. Arkadaşlar yapışmış. Nem. Çok hafif. Nem vermemiz lazım. Suya bakalım. Ilık.
Evet bak suyun ne kadar faydası oldu. Açıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz ıslatacağız. Nasıl ördek? Sorun olmaz. Da boğmadan ıslatmamız lazım. Ilık su. Bismillah. Çıkamamış bu. Annesi de bakmamış tabii ki. Evet tamam, bu kurtuldu Allah'a şükür. Sırtını biraz ıslatalım. Hemen küveze koyalım. Dur dur bakalım dur. Amanın amanın. Amanın. Amanın amanın. Evet. Esas en önemli yere geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Dur biraz şurada dursun. Dur. Bir dakika dur. Tamam sakin ol. Sakin sakin. Sakin daha. Gördüğünüz gibi bura içine çekmemiş. Bu içine çekmediği için bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bu hayvanı küveze koyacağız. Yani küvez neresi? Tabii ki kuluçka makinemiz. Kuluçka makinemize koyacağız. Bu maşallah. Biraz da nem vereceğim. Diğerleri yumurtaların da çıkımı biraz yakın. Sorun olmaz zaten, bir yarım saatte toplar bu kendini. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam oğlum tamam. Tamam güzelim tamam. Evet arkadaşlar bu böyle duracak. Diğer yumurtalar da biraz kusura bakmayacak. Biraz nem vereceğim. Bunun kurtulması için. Nem düştü tabi açtığımız için. Bu hayvan yarım saatte çıkar Allah'ın izniyle. Bir şey kalmaz. İşte kuluçka makinesi böyle anlarda hayat kurtarıyor arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Arkadaşlar keratamız iyileşti. <laughs> Canlandı hatta. Üşümesin. <laughs> Ben içeri sokayım. Şöyle. Ne yaptın lan? İyi misin? Oo, ayaklanmışsın maşallah maşallah. Maşallah. Hadi neyse biz seni rahatsız etmeyelim.
Evet sevgili Kümesistan dostlarımız, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza hala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Merak ettiğiniz konular hakkında videoma yorum atarak sorularınızı bana iletebilirsiniz. Mutlu kalın, hayvan sevgisiyle kalın, hoşça kalın.
Kümesistan.